Sıktı bana. Yıktı beni. Allah kahretsin ya.
Lan tren ezdi beni ya.
Tren mi ezdi?
Teleferik ezdi.
<laughs>
Hay Allah.
Oğlum ya. Oğlum çok kötü ya. <laughs> Adama resmen teleferik çarptı. <laughs> Ha, burada araba var.
Levye bulursan alsana.
Ney?
Levye bulursan alsana. Kapı var kırılacak. Ya da beyler. Levye bulursanız alın.
Uzağız alana hemen yapalım loot'u gidelim ya. Araba var arkada. Levye buldum.
Tamam bak şu kapı. Mavi nokta.
E, almadı mı o levyeyi? Aldı. Ha, dur. Evet. İçerideyiz.
Kır. Üst katta da kapı var Samet. Tamam. Haydi arabaya.
Dur lan binme, hemen şu skin'i atayım bir arabaya.
Tamam.
Heh. Şimdi bin. Gerçi şey ya. Biraz zamanımız var. Biraz bakalım.
Tamam.
Lan.
Yok yok ben elim bastım.
Oğlum yine kazara öldüreceğim beni ha.
<laughs>
Ya bu taktiksel paket ne işe yarıyor yani?
Vallahi mi?
El sıkıştık dedi.
Ya kiracı değil mi yani?
El sıkıştık dedi. Böyle olması gerekiyordu. Arkadaş kurban oldum. Tamam dedi. Ben alacaklar diye düşündüm direkt. Çünkü sana demedim ben o evi satacağım dedi.
Ya kiralık da düşünüyorum ya.
Geçen. Hayır, en son seni aradığında demedim mi satıp Bulgaristan gideceğim diye.
Ya ne bileyim. Sana lazım. Şimdi lazım.
Ben hani aradım onu, yarın gelecek olanlar bunlar mıydı diye. Yarına gelecek olanlar mı diye. Bitti dedi, bize ev geçti.
Ha? Ne biliyorsun?
Ben yanlış mı anladım? Adamlar hep yok oraya dolap yaptırırsınız, yok bunu kaldırırsınız falan filan düşündüm.
İyi o zaman o satmıştır demek.
Halbuki bilmiyormuş zaten.
Hmm.
Niye atladın? Bin bin. Yeşil. Alana kadar durmak yok.
Bunun içinden geçme be. Adam vardır buralarda.
Şuradan geçeceğim mecburen de. Dışarı çıkarım sonra. Lan burası da dağmış. Ya yeşil bir dur dur öleceksin gel.
Sakin ol kanka. Çatışacağız. Bastık bastık bastık. Buradan çıkamayız. Aynen. Neyse.
Vallahi onu alamayacağız herhalde. Ben şurada bir cam basayım da.
O adama
Ha?
öldü zaten önceki. Sağda üç yüz. Respawn şeyinin orada.
Takmış takmış.
Tamam.
Benim
Nerede dedin kanka?
Mavi noktanın orada üç yüzde. Adamı görmüyorsun. Bir kişi.
Hadi alana. Go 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 go. Alana bak, arabadan hızlı gidiyor.
Daha doğru çıkar kanka arabayı.
Hı hı. Bir dakika bekle. O adamlar koşarak çıkıyorsa belki vururuz.
Araba geliyor. Araba gidiyor.
Neyse. Bu şeyler de geliyor.
Nerede?
üç yüz, üç yüze doğru bak. Şurada in.
Yıktım.
Eline sağlık.
Sis geldi.
Bakayım bomba atmaya çalışacağım. Gider mi oraya kadar? Yok.
Çıktılar. Neyse. Dağılma, dağılma, dağılma arabaya.
Adamlar ateş etmeye hazırım.
Ne?
Neyse. Adamlar arkamızda.
Oğlum sesin o kadar bulanık, bo boğuk geliyor ki.
Arkamızda adamlar diyorum. Sağımızda.
Sağ tarafımız kesin. Var.
İlk defa sprey attım lan.
Sağımızda.
Ha?
Neyse.
Kanka havadayken araba ileri doğru basma, geri bas. Kanka, buraya mı kafa atacağız?
Yok, burası çok açık ya. Ha, buraya atabiliriz ya.
Ney burada ölebiliriz mi dedin? Araba. Burada da arkamız çok açık, önümüz nereye çevirsek orası açık.
Kanka şu yüz yetmiş beş gibi.
Yine sonrası aynen tamam, orada adamlar var.
Biz oraya doğru gideceğiz zaten muhtemelen. Ölmedi lan benim yıktığım adam. Kaldırdı arkadaş. İki tane aynısı oldu bak.
Sessiz bekle.
Döndü mü o tarafa?
Yukarı çıktı. Teleferikteki istasyondaki bir tanesini gördüm adamların.
Evet, üç kişi şurada. Lan sıktın mı?
otuz kırk tarafında yok, otuz kırk tarafında başka takım var. Görmüyorum ama. O gördüm.
Ben gördüm.
Açıkta.
yedi bir.
Ayak sesi duyuyorum. Samet bu taraf. Samet önümü niye tutuyorsun? Allah aşkına. Tamam. Hı.
Koru bizi yeşil. Geliyor bir tanesi, rushlıyor. Şu şey otuz beş ağacın arkasında. Başka yerden sıkıyorlar. Lan hiç ilk kitim de yok ya.
M'de yirmi otuz tepeciğin arkasına yakın. Oradan sıkıyor.
Kit var mı Mali ilk yardım?
Bir tane atıyorum.
Bandaj.
Ben attım. İleri koştu. Teleferik istasyonuna doğru koşuyorlar.
Orada başka bir takım var. Onlarla çatışır onlar. Bizim adam düştü.
Mavi kayanın arkasında. İki kişi var mavi kayanın arkasında. Ben bir yandaki eve geçeceğim Samet. Oraya şey yapmasınlar. Sen orada kal.
Oha. Nereden yediğimi görmedim lan.
Teleferikten sıktılar. Tamam.
Kanka on üç kaldı.
Birinde A M R var. Lynx yani A M R demiş.
Adamla gidelim artık. Yani şu an zaten açığa çıkmıyor kimse.
Aa,
Medkit'im yok bak. Benim de bir tane kaldı. Hiç gösterme.
ben şu yan şeye geçiyorum. Kulübeye geçiyorum. Medkit falan bakacağım.
Tamam. İki. Gördüm adamı. Şöyle yapmaya çalışıyor. Hadi gel. on dokuz. Basacağız mecbur.
Kanka hemen şu kayanın arkasına bir duralım.
Yavaş. Gel şöyle gel. Yanıma gel. Eğilerek yürü. Dur. Dur dur dur. Dur. Şurada adam var.
Burada da var. Burada da var.
Tamam sen oraya bak. Tam önümde seksen. Geliyor adam üstüme. Düştü. Arkanı tut, arkanı tut. Teleferiğe doğru bak sen. Çok güzel.
Gel bana Samet.
Sıktı bana. Yıktı beni. Allah kahretsin ya.
Lan tren ezdi beni ya.
Tren mi ezdi? Sıktı bana. Yıktı beni. Allah kahretsin ya.
Lan tren ezdi beni ya.
Tren mi ezdi?
Teleferik ezdi.
<laughs>
Hay Allah ya.
Aa, görmek istiyorum o anı ya. Bir saniye. Yan tarafında da adam varmış. Ee, nerede Mali? Evet, Mali geliyor. <laughs> Mali geliyor. Oğlum ya. <laughs> Oğlum çok kötü ya. <laughs> Adama resmen teleferik çarptı. <laughs>
Kanalıma hala abone olmadıysanız
Abone olmayı unutmayın.
eğlenceli içerikler için Samet yayında!